Kokunun şifası, kokunun ilmi o kadar eski ve o kadar yaygın ki ben otuz sekizinci yılındayım kokuları araştırmanın.
Yaklaşın arkadaşlar. Ne neye iyi gelir, kişiye göre koku fark eder mi? Güzel, böyle.
Daha denizdeki kum tanesi bile değilim. O kadar çok risale, el yazması, kitaplar, tip kitapları var ki derya deniz okumak. Baktığınız zaman her ayeti kerimenin, her esmanın bir kokusu vardır deniliyor. Ama bugüne kadar yapmış olduğumuz araştırmalarda mesela amber ya adil, gül ya rahim.
Hmm. Hmm, şu.
Evet, amber, gül ise ya rahim, lale ya vedüt, uğut ya cabbar.
Amber, bu amber. Aa, bu da çok güzel.
Aynen öyle.
Bunlar sizin e, çalışmalarınız mı?
Hepsini dünyanın dört bir yanından organik olarak topluyorum. Sadece karagül ve Isparta gülü benim. Bu arada bolluk, bolluk ve bereket meleklerinin sevdiği kokulardan olduğunu söyleyeyim. Bu arada kullanabilirsiniz
Ramazan'da koklayabilir mi hocam?
Kendine pasladın hep tek başına.
tabii ki.
<laughs> Ramazan'da
Şunu, şunu Ümit
Koku
koklayabilir mi?
Hocama.
ikramı sünnettendir amber.
Düşürme, düşürme.
Yok yok düşünmeyeceğim ya.
Amber. Koku ikramı da sünnettendir.
Ümit Hocam.
Koku ikramı sünnetmiş.
Şunu oraya
Şöyle birer e, ne şeyleri mi peki?
Birer damla mı? Ne yapalım?
Şuralara mı sürülür?
Ee, o zaman şöyle söyleyeyim. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem uud, amber, misk, e, gül gibi dört kokuyu sağ avuç içerisine sürüyor. Şöyle sürebilirsiniz.
Ümit hocam. Nasıl? Sağ avuç içine.
Sağ avuç içerisine sürüyor. İlk önce sakalına, sonra kaşına, sonra saçına, sonra şah damarına.
bunu mu hocam sen?
Hangilerini? Amber, ut.
Ud, amber, misk, gül. Bu dört koku. Bu dört koku diğer kokulardan farklıdır. Dört elementi temsil eder.
Hmm.
Dört ana şah damardır.
Çok iyi ya. O şu an
Hemen şöyle de ikram edebilirim.
Sağ el mi?
elimizdeki Ümit Hocam.
Fark ediyor mu?
Sağ el şöyle.
Sonra sakala. Aynur sende
İlk önce
Ne yapıyoruz?
sakal yok.
<laughs> Yanağıma.
ama çene kısmı, çene, kaş, baş. Bundan dolayıdır ki halifeler özellikle ikinci. Abdülhamit Han Cuma selamlığına giderken Cuma selamlığı isimli bir kokusu var. Onu da çalıştık. Uğut, am, e, gül ve uğut karışımı. On, onu da o şekilde kelime-i şehadetle sürermiş. Diğer Yasemin, Menekşe gibi kokuları da şöyle şey yapayım. Sol avuç içerisine yaparmış. Şimdi bu sünnet olduğu için halifelerde de bunu görüyoruz.
Hmm. Şu nedir?
O dolunayda yapılmış olan bir karışım.
Dolunay'da adı ne?
Dolunayda aslında bir, onu da bir arşiv bilgisinde buldum. Niyetlere göre yapılıyor. Enerji temizliği için yine dengelemek için.
Hmm.
Bu Mısır'dan almış olduğum mavi lotus epifiz bezini ve üçüncü gözünü arttırmak için yapar, kullanılır.
Şişeler çok güzel. Mısır. Firavunlar mı kullanıyordu acaba?
Aslında generaller kullanılıyor. Çünkü ordu yönetiyorsunuz.
Generaller.
Geleceği ve stratejiyi çok iyi bilmeniz gerekiyor. Bu da muazzam bir kokudur.
İçerisi buram buram böyle bir...
Şöyle elinize süreyim.
Ama işte orijinal.
Bunu da sola, sola yapacak mısın?
Bunu bu kadar doğal bulmak çok zordur.
Yönetmenim diyor ki içeri geldi koku.
İçeriye kadar geldi mi?
Bu nedir?
O mavi lotus.
Mavi lotus.
Az öncekinin aynısı.
Az oldu. Aynısı mı?
Şöyle göstereyim. Bunun orijinalini bulmak çok zordur, doğalını.
Aynısı.
Uçak dahil aslında geçmesi
Yine şey bak
Tamam.
gerekiyor.
şeyin karagül bambaşka bir şey bak.
Karagül. Karagül.
O kadar hepsini hepsini ayrı.
Siyah gül benim, benim.
Evet, siyah
Abi
Sağlı ağacın
gül.
şu karagül çok iyi
siyah gül.
Ha,
ya.
Siyah gül hangisi?
aynısı.
O hangisiydi karagül?
Aynısı aynısı.
Şu. Şöyle göstereyim. Şöyle bunu direkt kullanabilirsiniz.
Ben buna bayılırım. Olsun.
Bu fazla <laughs> var mı hocam?
Bunu Bunu size hızlıca ulaştıracağım ben onu. Onu bırakacağım, fazla da bırak
Fazla varsa bunu alabilir miyim?
Ne yapıyoruz bunu?
Çok iyi ya.
ulaştıracağım.
Aynı yapalım.
Toprak gibi kokuyor, ayva gibi kokuyor ve çok az.
Çok iyi. Bunu bayağı normal parfüm falan ama her gün, değil mi?
Zaten şöyle bir şey var. Şu anda Fransa ve Katarlar bunun peşinde, kilosuna geçtiğimiz yıl kırk üç bin euro teklif ettiler.
Gübresiyle birlikte olması lazım değil mi hocam?
kırk üç bin euro.
Direkt toprağın, değil mi?
Toprağını, toprağını da alsınız olmuyor. Şöyle söyleyeyim ben, Halfeti'deki
Bir dakika dur, kırk üç bin euro. Ramazan ne yapıyorsun? Sıkma.
Hocam sıkabilir miyim?
<laughs> lütfen.
<laughs> Bunu su, suyuna çoğaltıp vereyim ben sana.
Zemzem gibi.
Şöyle söyleyeyim, fazlası nasıl olsa fabrikası bizde.
Direkt sıkmaya başladı. Çok iyi ya.
Karagül Halfeti tarlamdan Karagül tarlamdan fideyi kendim aldım.
Baktın mı şuna? Karagülü inanılmaz bir şey ya.
Kendi ellerimle, kendi arabamla getirdim. Kemerburgaz'daki bahçeme diktim. Gelin gibi bembeyaz açtı. Gelin gibi Aa. Bembeyaz.
Ay çok güzel.
Dedim ki ya nasıl olur? Ben kendim getirdim. Karışma şansı yok.
Karagül.
Sonra hemen e, ziraat mühendislerimiz analizleri yaptı. Toprağın pigmentleri. Toprağına inanılmaz sadık. Az önce bahsettiğimiz gibi frekanslar aslında insana toprağına sadakati anlatan çok doğru, köklerini anlatan çok doğru bir çiçek.
Şu nedir hocam?
O kırmızı gül Hindistan'dan gelen organik doğal.
Ha, kırmızı gül bu mu?
O da iki kaşımızın arasında ve Selçuklular şah damarına sürerken kelime-i şehadet getirirler.
Aa, çok güzel.
Değil mi ki ben size Rabbim şah damarınızdan daha yakınım dedi. Şah damarına sürerken iki kaşın arası.
İki kaş arasına mı sürülüyor bu?
Evet, şu çukur bölge ifadeyi güçlendirmek için.
Gel hocam.
Kaç bin euro? Bana yapıyor, bana gelince öyle...
Gel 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 gel.
Şu aynen öyle.
Şu an epifiz bezini açacak. Gel. Kaşın arasına gel.
Şöyle e, Abdülkadir Geylani'nin çok sevdiğim bir cümlesidir.
Ver Erdal hocama da.
Koku adab ve usullere riayet eden bir koku, muhteşem bir nimettir.
Erdal hocam gel.
O yüzden kokunun da doğru şekilde kullanımı vardır.
Gül çok güzel kokar ya.
Lütfen buradan izleyicilerimize söylüyorum. E, soyadımın Ergül olmasının sebebi atalarımın da e, gülle ilgilenmesi, gül tarlalarımın olması.
Al al kaşın arasına da. Ümit hocam sen de sür.
Lütfen gülü doğru bölgede kullanın. Göbek deliği değildir. Tıp kökenli bir ailenin kızı olarak söylüyorum ki göbek deliğine gül damlatmak bile sinirsel olarak, fiziki olarak zarar vermesiyle birlikte frekans olarak da çok zarar verir.
Aa. Hmm. Bu Medine'de biz Uhud'a gittik.
Kalptir.
Orada da o bölgede e, gül, hatta gül dondurması falan yapmışlar.
Tabii tabii. Tabii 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 tabii. Taif gülü özellikle çok güzeldir.
Yedim ben. Üzerine de normal gül yaprakları döküyorlar orada.
Evet.
Gül zaten çok çok güzel kokuyor ya.
Şimdi gülü nasıl biz e, topluyoruz? Kopartırken mesela şunu gül düşünün. Böyle hırt hırt toplayamazsınız. Gülün rızalığını almak gerekir. Gülün şifasından yararlanmak istiyorsunuz. Onun rızalığını alacaksınız. Şu şekilde tutarsınız iki parmağınızla. Gelmiyorsa rızalığı yoktur. Dalında bırakacaksın.
Ay.
Kopartırken de Ya Rahim esmasını okuyacaksın. Ya, yani rızalığınla beraber tabii ki, tabii tabii tabii.
Yani o bitkilerin toplanmasında da dualar, esmalar.
Sıfatı var abi. Sıfatı var.
Gelip biri bizim saçımızı çekse, aa ne güzel yaptın bir daha yap demeyiz. Canımız acır çünkü. Siz çiçeğin canını acıtırsanız eğer onun şifasını alamazsınız. Oldu orakla biçelim, makasla keselim, hırt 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 toplayalım. Oh ne güzel şifa. Olmaz.
Akşam yıldızlara arz edilen gül sabah çiğ saatinde toplanır. Esmalarıyla ateş enerjisi çok yüksek olduğu için harlar. Siz şu kadar incedir, bundan daha incedir. Altına sigara kadar ince bir kağıt koyun, alev alır, ateştir. Bir çuval gülün içerisinde elinizi sokun, haşlar. Bunun toprağında bekletiriz ki harını almak için.
Bunlara biraz detaylı girin arkadaşlar.
Bu sefer ne yapıyoruz?
Bunları.
Toprakta beklettik. Ateş yaktık. Ateş çalı çırpı olmaz. Odun olması lazım. Meşe, sedir, gürgen, sandal ağacı olması gerekir. Suyuna zemzem suyu katarız. Hava, toprak, ateş, su elementini aldı mı gül, işte dört elementin şifasını o zaman verir. İçinde zirai ilaç, pestit ilacı, böcek ilacı olur. Siz bunu bu şekilde bir de ürküterek, incilterek damıttınız. E tamam, şifa. Olmaz ki. Bunun içerisinde zehir var, ilaç var. Kokluyorsunuz. Kokladığınız her şey altı saniye içerisinde hormonlara, iki dakika içerisinde kana, yirmi sekizinci dakikada da hücreye yerleşiyor. Bu kadar hızlı yolculuğa sahip olan bir koku algısında ne kokladığınız çok önemli.
Hmm. Şu nedir?
O Ramazan Hocam da bilir, eskilerde vardı.
Şöyle bir gösterseniz arkadaşlar.
Şuraya şöyle göstereyim hemen.
Bu
Koku mu damlatıyor?
Şuraya kokular, evet evet kokular konuluyor eski usul Osmanlı'da.
ee, şey pamuk.
Eskilerimiz bilir, hacı, hacı kutusu denir buna. Şu şekilde parmağını koyar, iki, yine buraya sürer ya da seccadesine sürer.
Şöyle dur parlamasın. Şuradan ha.
Hatta şöyle kapanıyor, şöyle kapatın onu.
Çevirince
Evet, şöyle kapanıyor.
Pamuk var içinde.
Evet, sonra ise açılıyor.
yani şöyle mi? Üzerine koku dökülüyor, içinde kalıyor.
Evet, istediğiniz. Böylelikle yanında taşıyorlar.
Şey, stampa mantığı.
Evet evet, yanında taşıyorlar. Yani İslamiyet'te kokunun sünnet olması sebebiyle özellikle Osmanlı'da ve Selçuklu'da kokunun ayrı bir ihtişamı var.
Çok iyi ya.
Gül suyunun, gül yağının, yemenin, içmenin, hatta Evliya Çelebi'nin seyahatnamesinde yazar, Edirne Şifahanesi'nde musiki, koku, hangi hastalıkların tedavisinde hangi musiki ve hangi kokuların kullanıldığını <clears throat> yazıyor.
Ve su sesi.
Su sesi tabii tabii. Doğumda gül koklatılmasının bir anlamı var. Yine kadınların kaşın arasında gül sürülüyor. Yani kokunun biz şu anda sadece parfümden ibaret olduğunu zannediyoruz.
Hmm.
Ama kokunun hem de nasıl o nar çiçeği, onu koklatmak istiyorum size.
O da artık kimyasal artık yani. Bu
Bu nar çiçeği e, Fransa'dandır.
nedir o? Nar çiçeği.
Mesela biz nasıl gülde iyiysek Fransa'da nar çiçeği ve lavanta da iyidir.